Çikko çikko partizani. Hayvansever mi hayvan düşmanı mı göreceğiz. Bak kedileri kovdu. Böyle kadınlar genelde uğursuz oluyor. Hele buradakiler. Anladın mı kuşlar? Bu ön yargı değil, tespit. Ama belli de değil. Bravo. Bunlar öbür kötülerden değil, iyilerden. Oldu. Daha iyi, daha iyi. Kötü olsaydı sesin konuşmalarından anlardım. Bunlar iyi iyi. Bravo kedi, bravo. Bakın bunlar iyi insan. Çünkü veterinerin arabası bu. Anladın mı? O veterinerin akrabası kadınmış o. Tamam. Olayı çözdük. Bravo.